Aracımız Ioniq altı, e, Samsun Kamer Otomotiv'den bugün teslim aldım. Yasin Bey'e, Eyüp Bey'e e, ve diğer tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, ilk defa elektrikli araç kullanacağım. Bundan önceki aracım Toyota Corolla hibritti. Tabii onlarda şarj etme gibi bir derdi yok. E, ama pillerin menzili çok kısa. E, yani sekiz kilometre gider diyor ama e, yani sadece elektrikli iki kilometre e, gidebiliyordunuz. E, ama tabii dediğim gibi şarj etme derdi yok. Ee, ilk elektrikli, elektrikli araç deneyimim olacak ve ilk kez şarj ediyorum. Ee, şarj için aslında Çorum'da şarj etmeyi planlıyordum ama e, yol üstünde otobüsle geldim buraya. Gelirken Gio'nun şarj istasyonunu gördüm ve Gio'nun e, şöyle bir avantajı var. Benim bildiğim kadarıyla, yanlış biliyor da olabilirim. E, güneş enerjisiyle e, enerjiyi sağlıyor. Dolayısıyla hani çevreci bir e, enerji sağlanıyor. E, hani işte çok fazla söylenen bir şey var. Elektrikli araçlar o kadar da çevreci değil çünkü elektrik üretimi için karbon salınımı gerekiyor falan. Gio'da öyle bir şey yok bildiğim kadarıyla. O yüzden ilk elektrikli şarjımı burada denemek istedim. Ee, araçla ilgili deneyimlerimi paylaşacağım ayrı videolarda. Şu an şarj oluyor zannedersem. Ekrana bakıyorum. Ekranda bir bilgi yok. Muhtemelen uygulama üzerinde ya da aracın içine geçersem ne kadar şarj olduğunu göreceğim. Ee, aracın katalog değeri on üç nokta altı kilowatt saat yüz kilometrede harcadığı enerji. Ee, şu an için o değeri tutturabilmiş değilim. Aa, aslında ben belki daha da aşağıya çekebileceğimi düşünüyordum ama şu an için o değerlerden çok uzakta olmasam da o değerleri yakalayabilmiş değilim. Bakalım İstanbul'a kadar yolumuz var. Ee, İstanbul'da ne gösterecek bize? Yaklaşık yüzde doksan ikide aldım. Bir, e, öncesinde otuz kilometre kadar kullanılmıştı araç. Yanlış hatırlamıyorsam kendi kullanım değerim de olabilir. Bir on kilometre kadar şehir içinde kullandım. Şimdi net değeri hatırlamıyorum. Ee, yetmiş kilowattla şarj ol-, oluyor gözüküyor. Ee, yedi dakika sonra yüzde yetmiş, yüzde seksen olacak. Yaklaşık otuz sekiz dakikada yüzde yüz olacak gibi gözüküyor. yüzde doksanda bırakırım muhtemelen. Ee, buradan sonra Çorum'a uğramadan Çankırı'ya geçmeyi planlıyorum.
Çankırı Yunus A V M'de, e, şarj ederim. Araç henüz iki yüz, özür diliyorum, yüz yetmiş, yüz elli beş kilometrede iki yüz yetmiş yedi kilometre menzil oldu şimdi. Yani şarj takalı altı dakika mı oldu? Yok. altı dakika kalan süreyi gösteriyor, özür diliyorum. Yani şarja takalı çok uzun bir süre olmadı. dört beş dakika oldu. Ya bu sürede bir kırk elli kilometrelik menzil kazandım. Gördüğünüz gibi zaten iki yüz yetmiş dokuz oldu hemen. Ee, araçla ilgili izlenimlerimi dediğim gibi aktaracağım size. Ama ilk önce bir ilk şarj videosunu çekeyim istedim. Ee, yolda güncellemeleri paylaşacağım. Görüşmek üzere.